Şuraya bak hocam, bir real hocam, şuna bak. Biz buna yedi sekiz lira para diyorduk ya.
Doğru. Tamam, iki tane alalım.
Aradaki farka bakın, şaka gibi. No, this is just one. Um real.
Şey.
Eu acho que é. É só um desse aqui é um real, moça. É. Um real.
Çok ucuz, çok ucuz.
Çok ucuz burada, çok ucuz.
Hocam alın iki tane alın, üç tane alın hocam.
İki tane alayım.
Sabah da hocam yeriz ya.
Burada dolma yaparız. <laughs> Dolma yaparız.
He? Çok ucuz ya. Bulamayız bir daha bunu hocam.
Doğru doğru.
Bozulmaz bozulmaz, alın hocam. üç dört gün yeriz biz.
Bu da bir real o zaman. Domates biraz kötü ama alalım değil mi?
Domatesi de ya yemeği kullanırız, gene kullanırız.
Tamam, o daha iyisi.
Güzellerinden choose one is better. Abi bu nasıl bir pazar ya? Yani bizim normal market fiyatlarının abartmıyorum yarısı ya. Kiviye bak, bir real diyor. İki tanesi beş real. Bakın şeyin avokado iki tanesi beş real. Şaka gibi. Üç tanesi on burada bakın. Şaka gibi ya. Elma mı? Elma iki real diyor. Mustafa elmaya bakar mısın? iki real diyor. Şaka lan. Şaka değil mi bu?
Erik bir. Ha, bir tanesi.
Size bir şey söyleyeyim mi? Burası gerçekten Brezilya değil şu an.
Aa, okey. İki real.
Elma alalım.
Aa,
Üç tanesi beş de, üç tanesi beş de.
aa, três por cinco. Três por cinco. Şey, daha iyisi. Bir tane alalım.
Hadi al, üç tane alalım, üç tane. Alisa çok seviyor hocam elmayı.
Tamam.
İki tane alalım, iki tane yeter.
Tamam.
Üç tanesi on. Orada iki tanesi beş. Burada da iki tane beş var. Avokado benim en sevdiğim şey bu. Vallahi bayılıyorum. Bunu bir de limonlu yiyeyim. Soğuk ve limonlu yerseniz var ya. Hocam avokado da alalım.
Aa, sarma yapacaktık bak. Sarmalık bu ya.
Ne yapar hocam bu?
Bu es un couve, couve, couve. Bu lahana yaprağı ama bak tam bu güzel yani bu sarmalık.
Hadi alalım hocam.
Quanto é?
Cadê a maçã?
Três por cinco.
Üç tanesi beş diyor.
Ha?
Cadê a maçã?
Ne? Que?
Maçã?
Masa? Allah Allah Allah. Ainda não. Não, não.
Bunlar parayı veriyor, elmayı almıyor.
Bobeia, Mustafa, bobeia pra tu ver, bobeia.
Não, não, não. Ele pegou, ele pegou, então espera para para pagar sim.
Bak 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 kavgaya başladılar pazarda. Haydi bundan hocam dolma yapacakmış. Üç tanesi beş lira diyor. Hadi üç tanesi beş lira. on beş T L yani. T L çevirince pahalı oluyor hocam ya. Almasak mı ya?
Bir dakika. Doğru ya. Ee, bir dakika. O zaman sarmayla dolmayı karıştıralım ya.
Karıştıralım, biraz biber yapalım, biraz sarma. Karışık olsun.
Evet, evet. Evet. Quanto é um? Dois reais.
Hocam iki tane de güzel domates alalım. Domatesin içine de yapalım.
Olur, olur. Güzel fikir.
Değişik değişik yapalım.
Tamam. Tamam, ikiymiş bu.
Hocam aynı işi abartalım hocam. Patatesin içine de yapalım.
Ótimo. Beş real.
Poşete koysun hocam.
Ali, Mustafa.
Çöp lazım. Karavanda çöp yapıyoruz.
Hocam deli, deli.
Evet abi.
Deli hoca deli.
Neden? Lazım bunlar.
The people here is very clever.
<laughs> Okay.
Çok zeki buradakiler, dikkat et diyor.
Aa.
Askas quanto you say Portekiz language.
Olá, tudo
Bak biz yabancı dilde mesela şey anlıyorlar ya. Bize farklı fiyat veriyorlar. Isabel'e sorunca farklı alıyor.
Cinco reais, deixa.
Cinco I see there is a banana dues here.
Tem que comprar lá. Bora lá.
Vamos, vamos ver.
Hadi vamos come. Her yerde var.
Que lindo! Gente, choco céu. Uh!
Hocam sizin çok ilginizi çekerdi mi? İzan'ı çekti. Tutturamadım.
Ee, şey geldi ya, çok doğal gelmedi bana. <laughs> O yüzden.
Armut, erik, domates, elma. Şunun ismini yine unuttum.
Ee, bu bu ma e, mandioka'ya benziyor ama.
Ma Mandioca da bu kocaman ya.
Inhame?
No, it's not mandioca.
Não, não é mandioca. Isso é inhame.
Mandioca değil.
İnyami, inyami yazıyor, inyami.
Yani. Como cocina como mandioca.
Também.
Yani mandioca gibi pişiriyorlarmış.
Manyoka'na benziyor aynen. Şu manyoka galiba.
Mandioca. Evet, evet.
Manyoka ile aynı ırktanmış bunlar, kardeş ırk.
Beyaz patates.
Yalnız elmalar çok şekil duruyor. iki realden veriyorlar ya. Bunları burada alsak sapa alır kesin beşe satarız.
Evet. <laughs>
Artık hangisi portakal hangisi mandalin karıştırıyorum. Normalde Türkiye'de buna mandalin deriz, buna portakal deriz. Değil mi hocam?
Hayır, hayır. Bence ikisi de e, mandalina. Çünkü portakal bakar mısın?
Dentista, avaliação.
Bunlar da mandalina.
Mandalin bunlar.
Evet, evet.
O da mandalin, bu da mandalin.
E, mandalin farklı.
Hocam bu Alisa'nın sevdiğinin ufak böylesi.
Ve iki liraymış ya.
Alsak ya bundan.
E, kilo, e, un kilo dois reais ou só isso?
Bedava ya.
Ah, sim. Quanto? Aa,
Ha, beş tanesi iki diyor.
evet. Alalım mı?
beş tanesi iki.
Yani üçten biraz az gibi herhalde. Fiyatı biraz üçten fazla.
Hadi bakalım başka yere bakalım, ondan sonra alalım. Hemen almayalım, hemen almayalım.
Hadi gel.
Annem öyle derdi. Hemen alma. Önce bir fiyatlara bak bakalım. Belki ileride ucuz bulacağız. Bak bana, bak banana üç real. Bak orada dört dedi, burada üç. Look aqui trees. Hemen alalım Mustafa şunu, hiç zaman kaybetmeyelim. Hiç zaman kaybetmeyelim. üç real. Trees. Üzüme bak, üzüm de üç. Anam yanındaki ne? Ki Allah canım nasıl var ya, kiraz vişne çekti ya. üç senedir yemiyorum valla. Mustafa.
Gerçek.
Ha.
Orada iki var.
This iki. Bu niye iki? Okay, take, take here. Dois.
Esse prato.
Daha ucuz bu ya.
Esse prato. Banana prato. E
Pra, Prato. Bu da Prato hocam, gel gel. Güzel mi? Yerli muz gibi hocam bu bizim. Anamur muzu. Gel hocam. Bak tertemiz ya, şuna bak. iki real ya.
Değil mi? Daha az zararlı o yüzden.
Ya iki real ya.
Evet, işte ya. Ah, uçma. Ee, bu
Bunu hatırlıyor musunuz hocam? Dallarından topladık yedik bunu.
Acerola. Acerola, evet, sen bunu beğenmiştin.
Falta mais, ela me deu quatro reais.
A quatro, bu dört.
Tem que pegar mais aí.
Você quer uma banana ou duas bananas?
No es banana. Cuatro real.
Só ai.
Ah, ah.
No, cuatro real.
Tamam, todo.
Oğlum dört real ne kadar muz verdi lan? Oha.
Okay, vai uh, começo.
<laughs> Hocam bir tane kaptın hemen.
Yiyecek istiyorsun.
<laughs> Muito obrigado.
Hadi.
You give money.
Güzel, parası değil. Bu ne kadar?
Avoka avokado da alalım hocam. Ne zamandır yemiyoruz ya.
Değil mi?
Vallahi vitaminsiz kaldık ya. Avokadomuzu da aldık hocam.
Bakın.
Avokadosuz ben avokado yemeden yatamıyorum hocam.
Değil mi? Artık avokado salatasına da alıştın.
Evet, avokado salatasını da hocam alıştırdı ama ben vallahi avokadoyu, billahi avokadoyu hocam çok seviyorum ya.
Normalde
Alisa da nefret ediyor, ağzına süremiyor şunu ya.
ama böyle krem olunca eee, o tarz seviyor Alisa yine.
Bence fark etmiyor.
Öyle mi?
Dalgınlığına geliyor yiyor salata diye.
<laughs> Obrigado.
Barata, barata bak ucuz diyor, ucuz diyor barata.
Olha só o tamanho dessa uva. Muito grande, viu?
Hadi você gosta, você gosta üzüm, üzüm, üzüm.
Viu? O Jum?
Üzüm.
Não.
Hadi, hadi go, go.
Só da verde.
Bu goyaba mıydı hocam, goyaba?
Goiaba. Ee, değil mi?
Goyaba'yı İza da seviyor, Alisa da çok seviyor.
Çok ucuz bu da. iki real.
Sen zaten ağaçlara tırmanıyorsun.
Evet, yani goyaba'yı ben de seviyorum. Çekirdeği çok sert ama. Çekirdeği çiğneyemiyorsun.
Hadi goyaba da alalım hocam. iki real diyor, bir şey değil.
Zaten iza, iza, iza alamadan edemiyor.
Aa, İza'ya bak. İza'ya bak. Hemen anında hiç sormadı bile bak.
Alamadan edemiyor. Evet evet evet.
Hocam her yerden kokusunu buluyor.
Mas eu quero refrigerante também.
Burada da buldu kokusunu.
Ah.
Arkadaşlar.
Ama burada çok farklı bir şey var. yedi sekiz real yediğimiz akarajı burada iki üç real.
Tem ainda?
Pazarda aldığımız her şey yarı fiyatına.
Evet.
Hocam bu nasıl bir sistemdir ya? Salvador nasıl böyle ucuz anlamadım. Marketler ateş pahası.
Değil mi?
Şurada pazara girdik.
Aynen. Evet.
bir real yani kaç? Hocam biberi ne kadarını aldınız en son?
Neyi? Biberi mi?
Biberi.
Yani en azından beş. En azından beş.
En minimum yani. Ben ben beşi de görmedim. Minimum yedi sekizdi.
Evet. Evet.
Burada bir real aldık. Ama yarım kilosu.
Evet, evet.
Hadi kilosu iki olsun ya.
Evet. Evet, evet.
Burası çok ucuz, çok ucuz.
Hum, I love, çok seviyorum.
Cerveja ucuz.
Salvador.
Bira da çok ucuz. sekiz real içtiğim birayı beş liraya alıyorum.
Değil mi? Bir de yani büyük bir şehir. Yani büyük şehirde normalde daha pahalı olması gerekmiyor mu?
Yukarı gittikçe ucuzlaşıyor bence hocam.
Evet, evet.
Galiba Fortaleza Natal'da bedava yiyeceğiz.
<laughs> O kadar değildir ama tabii turistik yerler var ya. İşte bazı turistik sahil kasabaları var. Oralar tabii e, yine Sao Paulo ayarında veya Rio de Janeiro ayarında pahalı yine.
Acarajé'yi bilmeyen içinler, bilmeyenler için de söyleyelim. Börülceyi kaynatıyorlar.
Evet.
Ondan ekmek yapıyorlar.
Evet.
Arasına da bir şeyler sokuşturup satıyorlar.
Karides.
Böyle karides var.
Karides var. Bamyadan yapılan e, yemekler var. Onları koyuyorlar.
Oğlum gene ben balık gördüm. Gene karides görünce aklıma rakı geliyor hocam benim ya.
Öyle mi?
Tutamıyorum kendimi vallahi billahi.
Aa, bulamıyorsun.
Direkt aklıma niye geliyor ya?
Buralarda da bulamıyorsun da.
Özledim ya.
<laughs>
Ben de özledim ben de. Resmin yok şu an elimde.
Seis reais o acarajé. Dois acarajés.
Çok ucuz.
Çok ucuz.
Şu aldığımız muza bakın ya. Şuna dört real verdik ya. dört birim paraya bir kilo muz aldık ya. Bunu iki gün yeriz biz.
Comida, sim.
Yani bir bileklik sattığımda şu elimdeki poşetten üç tane alıyorum. Düşünün bakın. Şu poşetten üç tane alıyorum. Bak muzumu çaldırmayayım burada. Şuraya ayağımı koyayım. Kız koy poşetleri şuraya koy. Koy poşetleri koy.
Me ajuda! İmdat!
İmdat değil yardım al.
Camarão.
Mustafa bir tane daha söylesene buna. Utanıyor bu ya.
Sem camarão?
Si si sem kamera.
Sem camarão.
Foi no chão. Olha lá! Tá inteiro!
Hmm, soruyorlar bize.
Hocam on dakika düzelmez bu artık şimdi.
Agora fritando, então tem que esperar. Tá bom.
Tem que esperar. Beclé. Ah, tô triste. Sorte que é barato, né?
Mas tem
Bak şimdi bak. Biraz önce gülüyordu. Şu an böyle. üç dakika böyle suratına asar şimdi. Ve ikinci akaracısı geldi. Düşürmek üzere Isabelle. Şimdi kesin düşürecek.
<laughs> Evet. <laughs> Bu defa düşmesi zor.
Bu sefer sarılıyor vallahi hocam.
Sık. Evet evet. Yani yeme de yanında yat. Çok lezzetli çünkü.
I think is Mustafa want eat your akaracı.
É?
Senin dedim <laughs> akaracını yemek istiyor.
Şöyle Mersin yöresinde bize e, kaynatılmış fıstık olduğuna ilgili bir yorumlarda vardım.
Evet, yorumlarda okumuştuk Mersin yöresinde var dediler.
Biz
Takipçi, takipçilerimiz bakın hocam bize bazen de takipçilerimiz bilgi veriyor.
tabii ki, tabii ki öğreniyoruz.
Essa daqui é do milho, milho. Feita de milho.
Aa, bu mısır unundan, bu taze mısırdan.
Ai, que ele nunca comeu pamonha, moço.
Era qual? É para, para levar ou para comer agora?
Dessa daqui. Pra levar.
Bir tane fıstık alalım.
Aa, o amendoim também.
Aminyum, aminyum, amendoim.
Amendoim.
Amendoim, amendoim.
Amendoim.
Amendoim. O que mais?
Só isso.
Só isso, só isso.
Só isso.
Hepsi bu.
Muito obrigado.
Obrigado você.
Amendoim. Fala amendoim.
Hocam neler neler aldık ya. Hesaplasak var ya bir şey ödemedik ha.
Değil mi?
Belki üç bira parası hocam.
Aynen ya. Bayağı uygun.
Obrigada.
Vallahi muito obrigado.
Às vezes, às vezes você guarda, guarda isso aí bem guardado, que
Aa, her zaman diyor ya kamerayı saklı tutun diyor.
Tamam.
Teşekkürler.
é, aí você guarda para do, para do menino não.
Si.
Hadi görüyorsunuz.
Cuidado!
Yani
Her şey takipçilerimiz için
Obrigada, moça.
ama
çekmemiz lazım.
É?
Tem um bocado.
şey, aa, ama yani görüyor musunuz böyle tehlikeli yerlerde insanlar da size yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Herkes uyarıyor, herkes uyarıyor.
Neresi tehlikeli, neresi tehlikesiz onu söylüyorlar size. Ee, yani ben Brezilya'nın ve Kolombiya'nın bu tarafını seviyorum.
Aç gözler, aç gözler.
Ya bak İzley'e bak ne diyor.
Tehlikeli ama evet.
Fala fala again come here.
Aç gözler.
Ya benim gözler açık. Benim gözler hep açık da tehlikeli yani. Avucumda taşıyorum ya. Aslında avucumda tutunca daha çok anlıyorlar ya.
<laughs>
Ya avucumda bir şey saklıyorum.
Tem cabelo naturais. Ou então a gente pega um carro aí, desce. À vontade. À vontade. Toma, toma, vapo, vapo.
Bak o kadın da diyor, duydun mu?
Ne dedi anlamadım.
Ka- kameraya dikkat et diyor.
Öyle mi? Wow.
Hã?
The, the woman says be, be careful kamera.
Aham. Vamos tomar cachaça?
Mustafa bu da mı akarıcı satıyor?
Yani sanki satmıyor galiba.
<laughs> Artık kim böyle kıyafet giyse diyorum ki akarıcı satıyor.
<laughs> Bahia'da olduğumuz için herhalde.
Cadê o cravinho, Mustafa?
Aa, var.
Ne soruyor?
Cachaçaria. Cachaçaria.
Cachaça.
Mustafa cachaça?
Eu quero cachaça.
Hadi let's go.
<laughs> Vamos. Cachaça, bal,
Bunun içinde cachaça, bal,
bal, e, karanfil,
karanfil.
e, que mais? Cachaça,
Cachaça, limão, mel.
limon. Ayrıca da limon. Cachaça, limon, karanfil ve evet.
É.
Güzel mi? Beğendin mi?
Hocamın dediği gibi karanfil var. Hemen damağımın üstünde karanfil hissediyorum. Üstte karanfil burada, aşağı cachaça kaldı. Bak aşağıda cachaça burada. Karan komple damağım üst kısmı e, cachaça.
Wow.
Ben sevmiyorum.
Aa hocam ya ben işte ben böyle yerleri seviyorum hocam. Bakın lokal.
Ne güzel.
Ufak müziğini dinle, bir anı söyle.
Ben de küvelimi alıp geleyim oraya. Müzik çalayım.
Tabii hocam bizim de o hocam artık bir şarkı iki şarkı çalıyor ya.
Tabii ya, üç dört şarkı var şimdi repertuarda.
Evet hocam hep unutuyor sonra diyeceğiz. Sonra, hocam bir gelsenize be.
Evet.
Gel hocam sen. Sonra biz konuşuyoruz bazen açık, kamera açık olmuyor ya.
Evet, evet. Evet.
Konuştuklarımızı unutuyoruz. Ne demiştik biz hatırlıyor musunuz?
Evet. Evet.
Hadi onu siz söyleyin takipçilerimize.
Şimdi e, bana bir masal anlat baba, içinde en sevdiklerim, içinde tüm dünya olsun şarkısını e, biz, bana bir şehir anlat baba için uyarlamak istiyoruz.
Evet. Evet. Hocam şimdi ukulele çalıyor ya. Ben dedim ki hocam dedim artık vallahi dedim bir tane hediye yapın bize.
Evet.
Dedik ne yapalım? Bir tane intro yapalım dedik.
Evet.
Yani bizim görüntülerimizin olduğu bir tane şarkı klibi yapmak istiyoruz.
Evet.
Ama melodisi şu olacak. Bana bir şehir anlat baba. İşte herkesin bildiği o kült şarkının üzerine biz kendi sözlerimizi yazmak istiyoruz.
Evet.
Ama ilk iki sözü ben yazdım. Bana bir şehir anlat baba, içinde kahve bahçeleri, içinde akarajeler olsun <laughs> gibi.
Ee,
Yani takipçilerimiz anladı.
evet.
İlk iki sözü ben yazıyorum.
Evet.
Benden sonraki iki sözü Mustafa sen yazıyorsun.
Evet.
Sonraki iki sözü Alisa, sonraki iki sözü Isabella'ya yazdıralım.
Tamam. Ama tüm şarkının böyle sözlerini de uyarlamak isteyip e, yorumlarda yazmak isteyen olursa evet, evet,
Bize göndersinler yorumlara. Bu videonun altına yazsınlar. Hangi videoda olacak burası bilmiyorum ama yazın. Biz de içerisinden birer ikişer sizin bize istediğiniz sözlerden mesela baba, baba birasız yapamaz gibi örnek veriyorum.
evet,
Sözleri yazın.
evet.
Biz de aralarından en güldüğümüzü, en hoşumuza gideni, en samimi olanları seçelim ve bir şarkı yapalım ve seslendirelim sizlerle bir üç dört dakikalık böyle müzik olarak paylaşalım.
Hep beraber çalıp söyleyip hep beraber çalıp söyleyip bir şarkı yapalım, değil mi?
Bak hocam bir de milyon izleniyormuş. Sen hiçbir şey anlamadın değil mi? Anlatacağız, anlatacağız. Gel after, after, depois, depois.
Yani çünkü şarkıdan bahsettik. Çünkü burası Salvador Brezilya müziği için, hatta dünya müziği için de çok önemli bir yer. Onları tabii daha sonra e, açıklayacağız, değil mi?
Evet hocam. Hocam benim bildiğim Brezilya'nın ama Brezilya'nın en büyük sanatçısı Anitta burada klip çekmiş hocam.
Evet.
Yani en büyük demeyelim de Türkiye'nin Demet işte Demet Akalın. Türkiye'nin en büyük o hocam, Demet Akalın. Demet Akalın gibi bir kadın klip çekmiş burada işte Michael Jackson'dan sonra. Zaten şu gördüğünüz meydanda Michael Jackson'ın, bakın arkadaki mavi Michael Jackson evi. Burası da Michael Jackson'ın o meşhur klibini çektiği alan.
Yani sadece Anitta değil, e, tabii montajlayarak da Cardi B'yi de eklemişler o klibe. Beraber düet yapıyorlar.
Montajlayarak mı?
Evet, Cardi B buraya gelmemiş ama Cardi B'yi de duydun mu sen hiç Cardi B'yi?
Ka- tanımıyorum hocam.
Ee, yani büyük R and B şarkısı, R and B'ci değil mi Cardi B? Cardi B, Cardi
Cardi B.
Você sabe Cardi B.
B, R and B.
É.
Cardi B e, rap, normal
Ben yaşlandım galiba.
Rap.
şey rap, rap, rap şarkıcısı normalde.
Rap.
İşte onunla birlikte.
Você sabe Aşık Mahsuni. Şerif.
Não.
Ya bilmez tabi.